Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün de Nevşehir Kapadokya A V M'den sesleniyoruz size. Sektörün en iyilerinden birine Caner Optik'e konuk olduk. Yanımızda mağaza müdürümüz Efekan Özel bulunmakta. Bakalım bize sektörüyle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Efekan Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Efekan Bey, vermiş olduğunuz hizmetlere yönelik sizlerden bilgiler edineceğiz. Ama öncelikle sizi tanımak istiyoruz.
Tabii.
Efekan Özel kimdir? Kaç yıldır bu sektörün içerisindedir?
Efekan Özel bin dokuz yüz yetmiş altı Ankara doğumlu. yirmi iki yıldır bu sektörde. Ee, eğitimini tamamen yurt dışında ve e, özel bir hastanede eğitim alarak bu işine devam eden bir mağaza müdürü.
doksan iki yılında bu sektörün içerisine girdik.
Evet.
Biraz da Caner Optik'ten bahsetmek istiyorum. Firmamız ne zaman kuruldu ve e, ne gibi hizmetler vermektedir?
Caner Optik iki bin on bir yılında Yönetim Kurulu Başkanımız Caner Eker tarafından Devlet Hastanesi tarafından kuruldu. Sonraki atılımlarını Kapadokya Hastanesi ve en son olarak da iki şube Forum Kapadokya ve Vers Hastanesi'ndeki şubeyle şu anda yirmi tane personelle beraber beş mağazaya sahip bir güçlü firmadır.
Peki Caner Optik kaç yılında kuruldu Efekan Bey?
iki bin on bir yılında.
iki bin on bir yılında hizmet vermeye başladık Caner Optik olarak.
Evet.
Peki burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir?
Burada vermiş olduğumuz hizmetler tamamen güneş gözlüğü ve optik ağırlıklı olmak üzere. Bunun ekstra olarak da kozmetik lens ve şeffaf lens olarak, e, sektörde hizmet veriyoruz.
Hizmet veriyoruz ve aynı zamanda profesyonel bir hizmet veriyoruz. Çünkü burada çalışan bütün arkadaşlarımız, personellerimiz eğitimlerden geçiyor. Biraz eğitimlerden bahsedelim.
Evet. E, tamamen mağazamız ben, e, yirmi personelin yirmisi de tamamen benim kontrolümde, e, eğitime tabi tutuluyor. Herkesin eğitim alanı çok farklıdır. E, güneş gözlüğünde farklı, optik alanında farklı, lens alanında tamamen farklı.
Hı hı.
E, eğitimden ve sınavdan geçemeyen personellerle tamamen iş hayatımıza devam etmiyoruz. Çünkü işimiz sağlık olduğu için sağlığın telafisi yok biliyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden de mümkün olduğu kadar profesyonel, e, işine hakim, kendi bu işi bilen insanlarla tamamen devam ediyor.
Peki şu anda kaç metrekarelik bir alanda ve kaç kişilik uzman kadroyla hizmet vermekteyiz?
E, Forum Kapadokya olarak yirmi dört metrekarelik bir alanda dört kişiyle hizmet veriyoruz.
Şu an dört kişilik bir kadromuza hizmet vermekteyiz. Peki biz müşteriler olarak optikle ilgili bir e, lens, optik veya gözlükle alakalı bir alışveriş yapacağımız takdirde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bir uzman olarak sizden dinleyelim.
Kesinlikle profesyonel ve işini bilen insanlardan alışveriş yapmak daha mantıklı. Çünkü dediğimiz gibi ticaretin ziyade sağlık olduğu için tamamen sağlığa yönelik.
Hı hı.
O yüzden de, e, ürünü nereden aldığı, nasıl yapıldığı, nerelerden geldiği, ne hizmet verildiği, nelere dikkat edilmesi gerektiğine bunlara çok çok dikkat edilmesi gerekiyor. Firmanın güçlülüğü çok çok önemli böyle konularda.
Hı hı.
Ürünün arkasında durup durmamak, ürünü satarsınız ama e, arkadan yedek parça olsun, garanti belgesi olsun. Bunlar da tamamen E, firmanın güçlülüğüyle alakalı.
Peki biz Caner Optik olarak burada ürünlerimizde nelere dikkat ediyoruz?
Biz alırken tamamen e, firmanın güçlülüklerine, şu anda e, Caner Optik olarak yirmi iki tane dünya markasına hükmediyoruz. Bunların hepsi zaten Türkiye genelinde bilinmiş markalar.
Hı hı.
Bizim aldığımız ürünlerin hepsi de firmanın güçlülüğüyle alakalı. Yani ürünü sattıktan sonra ne kadar geleceği, ne zaman geleceği, e, garanti belgesinde sıkıntı yaşamamak. O yüzden de ultraviyolelerinin tamamen yüzde dört yüz olduğuna bunlara dikkat ediyoruz.
Bunlara dikkat ediyorsunuz. Efekan Bey, sizin bu sektörde faaliyet gösteren birçok kurum ve kuruluş var.
Doğru.
Müşterileriniz sizi neden tercih etmeli? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özelliğiniz nedir?
Bize en önemli ayıran özellik, bizim mağazamızda ultrasonik bakım dediğimiz bir olay vardır. Ya senenin üç yüz altmış beş günü insanlar gözlüklerini ücretsiz temizletebiliyorlar. Yedek parça olsun, bez olsun, tamamen bunlar da, e, geri anlamda onlara yardım ediyoruz. Profesyonel anlamda, e, tamamen ekibimize çok çok güveniyoruz. E, güneş gözlüğü anlamda da, e, biz tamamen yüzde yüz müşteri odaklı çalışıyoruz. Yani satmaktan ziyade müşterimizin memnuniyeti, sattığınız zaman kaç kişi getirir, ne kadar reklam olur. Siz de biliyorsunuz ki en iyi reklam en iyi gözlüğü vermektir. Buna çok dikkat ediyoruz.
Peki her sektörde olduğu gibi sizin sektörünüzün de sıkıntıları olduğunu düşünüyoruz. Optik sektörünün sıkıntıları nelerdir?
O, optik sektörünün en büyük sıkıntısı, e, tamamen, e, tabiri caizse merdiven altı dediğimiz ürünleri kullanmaları. E, bir de güçlü firmalardan olmadıklarına fiyat kırmaları. Ama insanlar ucuz gözlüğün bir şeye geldiğini zannediyorlar ama öyle değil. Sonuçta bu göz sağlığı. Siz de biliyorsunuz ki insan vücudunda kendini yenilemeyen tek organ beyin ve gözdür. O yüzden de gözümüze çok önem vermemiz lazım. O yüzden bence de güneş gözlüğü tamamen profesyonel mağazalardan alınmalı diye düşünüyorum.
Bugüne kadar yapmış olduğunuz çalışmalarla sektörün en başarılı isimlerinden biri olduğunuz Caner Optik olarak bundan sonrası için geleceğe yönelik plan ve projelerimiz nelerdir?
Bundan sonraki gelecek problem şu anda beş mağazaya, e, var. Ama bir tane mağazayı daha düşünüyoruz. Kendi mevcut yerimizi korumak ve Nevşehir halkından ziyade, e, çevre illerden Aksaray ve Niğde. Bu iki ile de mağaza açmayı düşünüyoruz. Çünkü orada da büyük bir sıkıntı var. Çok gelen müşterilerimiz var biliyorsunuz, kırk kilometre ya da elli kilometre.
Hı hı.
Biraz daha oraya tamamen bir mağaza daha açıp yedi ya da sekiz mağazayla İç Anadolu'ya hükmetmeye çalışıyoruz.
Buradan son olarak sevgili izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Ne aktarmak isterim? Yani Caner Optik yirmi personelle bu işine devam ediyor ve her zaman da devam etmeye çalışacaktır. Bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ederim.
Bütün müşterilerimizi buraya bekliyoruz aslında.
Tabii her zaman yani sonsuz güler yüz ve yüzde yüz müşteri memnuniyeti de bekliyoruz.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz bu hoş sohbet için.
Rica ederim. Rica ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Nevşehir'den Kapadokya Forum A V M'den şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarımıza.